Bu sorumuzda paralel kenar şeklindeki A B C D kartonu A C köşegeni boyunca katlandığında D noktası aynı düzlemdeki D üssü noktasına geliyor. A D altı birim, D C sekiz birim olduğuna göre D C sekiz birim, soru burası dokuz birim olacak arkadaşlar. dokuz birim olduğuna göre A D üssü E üçgeninin çevresi kaç birimdir? A D üssü E üçgeni dediğimiz üçgen burada zaten. A D altı birim olduğuna göre A D üssü de altı birimdir. D C dokuz birim olduğuna göre D üssü C de dokuz birimdir. Dolayısıyla biz D üssü E'ye x dersek burası dokuz eksi x olacaktır. Burada A D üssü E üçgeni ve C B E üçgeninin eşliğini görmek zorundayız. Bakın bu açıyla bu açı birbirine eşit ve B açısıyla da D açısı birbirine eşittir. Dolayısıyla bu açıyı gören kenarlar altıya altı olduğu için diğer kenarı gören de diğer açıyı gören kenarlar da aynı olmak zorunda. Yani E C dokuz eksi x ise A E'nin de dokuz eksi x olması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki üçgenimizin çevresi altı artı x artı dokuz eksi x eşittir on beş olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu sorumuzda aşağıdaki şekilde A B C D bir paralel kenardır. Şekildeki A, S ve C noktaları doğrusaldır. A, S, C noktaları doğrusal, paralel kenarın köşegeni. N L paraleldir A B, K M paraleldir B C, bu da tamam. A S N on beş, S L C sekiz santimetre kare. A B C D paralel kenarın alanı yüz santimetre kare olduğuna göre K B L S paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Öncelikle arkadaşlar burada oluşacak A K S N paralel kenar olduğu için on beş on beş olarak ayrılır. S L C M yine paralel kenar olduğu için sekize sekiz olarak ayrılır. Köşegen üzerinde birleştirdiğimiz noktadan itibaren buradaki N S M D alanına A dersek K B L S'nin alanı da yine A olmak zorunda. Dolayısıyla iki A artı otuz buranın alanı, on altı buranın alanı, kırk altı eşittir yüz olmak zorunda. iki A eşittir elli dört, kırk altıyı karşıya attık. Buradan A eşittir yirmi yedi bulunur. Zaten bizden istenen yer A dediğimiz yerdi. Cevabımız B seçeneğidir. Bu sorumuzda A B kenarı ortak olan A B C D ve A B E F paralel kenarlar aynı düzlemdedir. E noktasının D C doğrusuna uzaklığı on santim ve E F altı santim olduğuna göre paralel kenarların alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bir kere E F altı santim olduğuna göre demek ki A B'nin de altı santim olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan biz B noktasından Bir dikme çekecek olursak ya da D C'ye paralel olacak şekilde bir doğru çekecek olursak arkadaşlar, burası buraya dik olacaktır. Hemen şunu ne yapıyoruz? Burası dik olacaktır. Buraya H bir diyelim. Alt kısma da H iki diyelim. Çünkü H bir dediğimiz A B C D'nin yüksekliği. H iki dediğimiz kısımda A F E B'nin yüksekliği. O zaman A B C D'nin alanı altı çarpı H bir'dir. Artı A F E B'nin alanı altı çarpı H iki'dir. altı parantezini alırsam H bir artı H iki bulmuş olurum. E, H bir artı H iki de zaten on birimdi. altı çarpı ondan altmış santimetre kare olarak bulmuş oluruz alanlar toplamını. Cevabımız D seçeneğidir. A B C'de paralel kenar K A B üçgen A E ve C doğrusal B E eşittir iki E F, F K eşittir dokuz birim. Verilenlere göre B K kaç birimdir? B K dediğimiz tamamı. Hemen şu oranları yazalım bir kere. B E eşittir iki E F diyor. Yani E F'ye biz K dersek burası iki K olacak. O zaman buradaki kelebekten bakın. Şuradaki kelebekten bire iki oranı varsa A'ya iki A oranı vardır. Paralel kenarın bir kenarı iki A ise A'sı burada. Demek ki burası da A. Görmemiz gereken buradaki orta taban iki A'ya A olduğuna göre demek ki K F dokuz birimse F B'nin de dokuz birim olması gerekiyor arkadaşlar. Buradan K B eşittir on sekiz birim olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu sorumuzda A B C'de paralel kenar A B diktir D H, D K diktir B C. K C üç birim soru üzerinde verilmiş. A D beş birim evet verilmiş. A H bir birim. Buna göre A B C'de paralel kenarın alanı kaç birim karedir? Bir kere buradaki Pisagor'dan arkadaşlar yirmi beş eksi bir D H yüksekliği karekök yirmi dörttür. Daha sonra A H D üçgeni ve C D K üçgeni aslında benzer üçgenlerdir. Bakın çizgi nokta dediğimiz zaman nokta çizgi olacak. Çizginin karşısında üç var. Çizginin karşısında bir var. Demek ki üç katı arkadaşlar. Yani hipotenüs beş ise hipotenüsün on beş olması gerekiyor. O zaman tabanımız on beş, yüksekliğimiz karekök yirmi dört. Alanımız alan A B C D o zaman on beş çarpı karekök yirmi dörttür. Karekök yirmi dörtü de biz dört çarpı altı şeklinde yazarsak dışarıya iki olarak çıkacak. otuz karekök altı olarak bulmuş oluruz alanı. Cevabımız B seçeneği.
Bu sorumuzda A B C D paralel kenar, A E diktir C E, A E açıortay, A B on santim, B C altı santim, C E iki santim verilmiş. Alan A B C'de kaç santimetre karedir? A B C altı santim olduğuna göre demek ki A D de altı santimdir. Burada bakın D F A'da bir Z olduğuna göre bu açı birbirine eşit. O zaman burası altı santim olur. Burası dört santim olur. Hipotenüsün yarısı. Bakın burada bir otuz derecelik otuz altmış doksan üçgeni var. otuz, otuz. O zaman otuz otuz yüz yirmi üçgeninden dolayı A F uzunluğu da altı kök üç birimdir. altı kök üç birimdir. Burada şunu yapabilirsiniz. otuz otuz altmış. Demek ki burası yüz yirmi. Sinüsten de bulabiliriz alanı ya da A C köşegenini çizdiğimizde A C köşegenini çizdiğimizde buradaki oluşacak şu üçgenin alanından da faydalanabiliriz. Tabanımız altı kök üç, yüksekliğimiz iki bölü iki. İkiler sadeleşirse altı kök üç. Nerenin alanı altı kök üç? Buradaki kısmın alanı altı kök üçtür. E dört tabana altı kök üç geliyorsa, bakın dört tabana altı kök üç geliyorsa on beş tabana, şey on tabana on beş kök üç gelecek. Çünkü üç bölü iki katı. E burası on beş kök üç ise diğer yarısı da on beş kök üç olacak. Dolayısıyla paralel kenarımızın alanı otuz kök üç olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. A B C D paralel kenar A K eşittir K B, D C eşittir dört tane N M. A B C D paralel kenarın alanı iki yüz kırk santimetre kare olduğuna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Yine aslında bir nevi benzerlik sorusu arkadaşlar. D C dört tane N M'ye eşit olduğuna göre demek ki ben N M'ye iki desem D C kaç birim olacak? sekiz birim olacak. O zaman A K'ya dört, dört neden iki verdik? Yani tam bölünsün ikiye diye. O yüzden bir sıkıntı kesirli ifadeyle uğraşmayalım diye. Ne yapıyoruz arkadaşlar? A B C'den alanı, paralel kenar alanı iki yüz kırk parçalayacağız. Nasıl parçalayacağız? Şöyle bir durum var. iki bölü dört benzerlik oranı olduğu için burada bir bölü iki bir benzerlik oranı var. Demek ki alanlar oranı burası A ise burası dört A olacak. Hemen M'den K'ya bir doğru çekiyoruz. Yine bir bölü iki olduğu için burası A ise burası iki A'dır. E dört tabana bakın şunu da şöyle birleştirelim tam olsun. dört tabana altı A geliyorsa yine dört tabana da altı A gelecektir. Bu iki altı A on iki A yapar. Paralel kenarın yarısıdır. on iki A eşittir yüz yirmiden A eşittir on bulunur. Bizden istenen yer A artı dört A yani beş A isteniyor. Dolayısıyla beş çarpı ondan elli santimetre kare olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir.
Bu sorumuzda A B C bir üçgen, F D E A paralel kenar, B F dört şekil üzerinde var, B D üç şekil üzerinde var, D C on iki şekil üzerinde var, A C yirmi. Bunu hemen işaretleyelim. yirmi birim. F D E A paralel kenarının çevresi kaç birimdir? Aslında yine benzerlik yapacağız burada. Buraya X, buraya Y diyelim arkadaşlar. üçün on beşe oranı üç bölü on beş eşittir X bölü yirmidir. X bölü yirmi. Burada üç bölü on beşte bir bölü beş oranı var. E, bir bölü beş oranının olması için X'in dört olması gerekiyor burada. X'i dört bulduk. Bu dursun bir kenarda. Daha sonra Y için bakıyorum. Bunu da nereden bakalım? Burası Y olduğuna bunu da buradan bakalım. on ikinin on beşe oranı on ikinin on beşe oranı eşittir Y'nin Y artı dörde oranıdır. on ikinin on beşe Y'nin Y artı dörde. Sadeleştirelim üç ile. Burası dört bölü beş yapacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dört y artı on altı eşittir beş y. Dolayısıyla y eşittir on altı bulunur. E, Y'yi de on altı bulduğumuza göre bizden istenen paralel kenarın çevresi on altı artı dört yirmi, iki katı kırk birim bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu sorumuz yine bir paralel kenar özelliği ile alakalı. A B C D paralel kenar, A K paralel D L paralel C M, A K x artı dört, D L dört x eksi beş ve C M x artı yedi demiş. N doğrusu A B C D paralel kenarının B köşesinden geçtiğine göre herhangi bir doğruya köşelerin uzaklıkları, karşılıklı kenarların uzaklıkları toplam birbirine eşittir. Yani A K uzaklığıyla C M uzaklığının toplamı, B'ye olan uzaklık zaten sıfır, D L'ye olan uzaklığa eşit olmak zorunda. A K x artı dört artı C M x artı yedi eşit olmak zorunda dört x eksi beşe arkadaşlar. Buradan iki x artı on bir eşittir dört x eksi beş. Eksi beşi karşıya attım on altı, iki x'i karşıya attım iki x. X eşittir sekiz bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Bu sorumuzda A B C D paralel kenar A E eşit E B, A G eşit G D. O da tamam. D E kesişim C G F noktası alan A B C'de yüz altmış santimetre kare şekilde A E F G Dörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Burada ne yapabiliriz? Yine benzerlik yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Mesela buradan G'den bir paralel çekecek olursam bakın burası orta taban olacaktır. Yani ben buraya iki A dersem burası A olur. Burası iki A, burası dört A. Yine kelebek benzerliğinden yola çıkalım. Buranın alanı A birim olursa bir bölü dört benzerlik oranı bir bölü on altı alanlar oranıdır. Burası on altı A yapacak. Yine bir bölü dört oranı olduğu için K'ya dört K, burası dört A yapacak. yirmi A paralel kenarın dörtte biridir. O zaman seksen A, değil mi? yirmi A paralel kenarın dörtte biri. Dolayısıyla seksen A paralel kenarın tümü yüz altmış santimetre kare. Demek ki A iki birim. Daha sonra burası beş A olduğuna göre bakın bir bölü bir bölü iki, bir bölü dört benzerlik oranı olacak. Burası beş A ise dört katı ne yapar? yirmi. Burası on beş A yapacaktır. Dolayısıyla on beş A, A da burada vardı. on altı A'dır pembe bölgenin alanı. on altı çarpı ikiden otuz iki santimetre kare bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.